Merhaba Melis.
Ahmet.
Gerek yok.
Ahmet, ben seni öldün zannettim. Nasıl kurtuldun, bu bir mucize.
Bir şey yok işte. Karakola gittiğimde oradan çelik yelek yürüttüm. Hepsi bu.
Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Bu kız kim? Belli ki Zehra değil. Dön bakayım ablacığım kimsin? Dön, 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 dön biraz. Melis lan bu. Kertenkele sen ne yapıyorsun oğlum ya? Neler oluyor lan burada?
Nasıl yaptın bunu Melis? Sırf Zehra'dan intikam almak için bu durumu kullandın. Amacına ulaşmak için de kardeşim Betül'ü benden sakladın. Bu nasıl bir yürek, nasıl bir vicdan ya?
Sen her şeyi hatırlıyor musun?
Her şeyi hatırlıyorum Melis. Her şeyi.
Ahmet, hafızanın geri gelmesi ilişkimize zarar vermeyecek değil mi?
Melis, ne ilişkisinden bahsediyorsun sen ya? Böyle bir şey nasıl olabilir? Ha?
Ahmet ne diyorsun sen ya? Nasıl yani? Duyguların mı gitti? Ahmet.
Sakın. Sakın.
Ahmet. Evet, en başta ben Zehra'dan intikam almak için böyle bir şey yaptım ama ben seni sevdim. Yani Zehra'dan intikam almaya fırsat kalmadan ben sana aşık oldum.
Melis, sana inanmıyorum.
Ahmet, doğruları söylüyorum. Sana olan aşkım Zehra'ya olan intikamımdan daha büyük.
Bak Melis, sana inanıp inanmamamla bir şey değiştirmeyecek, tamam mı? Böyle bir şey olmayacak.
Ahmet!